Bak şurada var, solda 3. Tesla. Sadece sokakta yürüyor ama gördüğümü söylüyorum. Şu var 4. Tesla. Şunun arkasındaki de Tesla. 5. Tesla. <laughs> Kafayı yiyeceğim ya. Bak bunların böyle elektrikli şarj üniteleri var. 6. Tesla, bu da Tesla. <laughs> İnanılmaz yani, bak şuradan şuraya kadar geldik. Bir de şu sağdaki sokakta var. 6 tane Tesla gördük arkadaşlar. Norveç böyle bir ülke işte. Her yer Tesla. Bir de Norveç arkadaşlar Avrupa Birliği'nin bir parçası değil. Avrupa Birliği'ne katılım için iki kez referandum yapılmış ve ikisinde %51 hayır çıkmış. Yani Avrupa Birliği'ne katılmak istemiyoruz demişler. Bir de size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı'nda hani Norveç'in ne kadar güvenli bir ülke olduğunu anlamanız için söylüyorum bunu. İkinci Dünya Savaşı'ndan beri Norveç'te toplamda öldürülen polis sayısı arkadaşlar sadece 10. Evet, 7. sabahından günaydın Oslo'nun. Dün gece yine şuraya çadırı attım. Dünden önceki gece şurada kaldım. Dün gece burada kaldım çünkü orada başka bir ev sahibi vardı. Geldim burada yattım. Yine dokun eden olmadı Allah'tan. Neyse şimdi hava kötü. Bugün de bak şu abi bak. Şu abi de burada yattı. O yüzden buraya atamadım çadırı. Normalde dünden önceki gece oraya atmıştım. Bugün gittim şuraya. Neyse şimdi bugün hava kötü. Havanın güzel olması lazımdı. Ama Norveç'te hava durumuna güvenilmez abi. Hava durumu kötü diyorsa iyi olabilir, iyi diyorsa kötü olabilir. Dün iyi diyordu, bugün kötü hava. Hava soğuk ve kötü olduğu için şimdi dükkan açmayacağım. Şimdi kütüphaneye gideceğim, bir toparlanacağım falan işte. Sumu doldururum işte, bir kahvaltımsı bir şeyler yaparım. Sonra bir internete falan bağlanacağım işte. Sonra hava güzel güzel olunca yine gidip dükkan açacağım. Şimdi benim artık gerçekten 4 gecedir dışarıdayım. Bir evde kalmam lazım. Çünkü çamaşırlarım birikiyor. Ondan sonra bak nasıl selamlaştık abiyle. İşte çamaşırlarım birikiyor, ne bileyim. Kirlendim artık. Adam akıllı bir duş almam lazım. Durum bu şekilde yani. Buradan bir de başka bir şehir daha var. Bergen diye ikinci büyük şehri. 1850'lere kadar da başkentiymiş zaten Norveç'in. Bergen de bizim Karadeniz gibi abi. Hep yağmurlu, hep. Orası da böyle direkt okyanustan gelen buhar yani bulutlar. Direkt böyle bizim Karadeniz bölgesi gibi bir anda böyle dağlarla karşılaşıyor. Ondan sonra dağlarla karşılaşınca bir anda bulutlar yükselip çat soğuyor şak şuk derken şatırt diye yağmur bir düşüyor abi. O yüzden Bergen full yağmurlu. O yüzden hani burada satış yapmaya çalışıyorum. Şimdi Bergen'e gideceğim. Yağmur düşecek, o olacak, bu olacak, satış zorlaşacak yani. Burada işleri iyi Allah'a şükür. Dün 130 euro kazandık. Gördünüz zaten. Öyle olunca burada birkaç gün daha devam ki. Ama harbi yeter yani, artık bir yerde kalmam lazım. Neyse bu da kilise işte. Bak dün gece burada partiliyordu da abiler, ablalar. Bak helal olsun, bir tanecik şey bırakmamış. 50 tane sarhoş, bir tane şey bırakmamış ya. Ha tabii dün gece zaten şuradan gittiler. Seyyar çöp arabası var. Onu aldılar, getirdiler, sürükleye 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 buraya koydular. Bütün çöplerini attılar. Sonra geri götürdüler ayakta zor dururken. Helal olsun. Bir tane izmarit göremiyorum şurada. Biz 50 kişi partilesek şurayı böyle var ya, çöplük gibi bırakırız muhtemelen.
Hadi ben yine kütüphaneye gidiyorum. Görüşürüz. Uyandım geldim kütüphaneye abi, daldım, edit yaptım. Neyse onunla uğraştım falan ama çok açım artık. Yani sabahtan beri, şu an saat 4, sabahtan beri 2 tane barla duruyorum. Şimdi gideceğim beyler bayanlar, kebap gömeceğim. Dün bak, dün 0 TL harcadım bütün gün boyunca. Yani hak ettim artık bir kebabı yine. Gidip kebap yiyeceğim. Ondan sonra da artık biraz şehri gezeceğim ben ya. Bugün hava da kötü. Bugün en iyisi şehri gezelim. Yani çünkü size şehri göstereyim. En azından tamamını değil yani bir kısmını size göstermek istiyorum bugün. Neyse şimdi gidip kebap yiyeceğim. Sonra da şehir turu atarız. Hadi bay bay. Ha bu arada gittim kütüphaneye ben. Kütüphaneye gittikten sonra dedim daldım, hemen saçı yıkadım. Tak tak tak, sonra üstümü falan değiştirdim. Tişörtü değiştirdim. Hemen saçımın köpüğüyle çat çat koltuk altlarına da çarptım saçımın köpüğünü. Ondan sonra tişörtü de değiştirdim abi. Şu an duş almış gibiyim. Çok rahatladım yani, iyi oldu bu. Kirlileri de ayırdım hepsini. Zaten artık bir tane benim beyaz uzun kollu var. Soğuk diye onu giyiyordum 3-4 gündür. O zaten artık hani giydiğin zaman tekrardan kirletmeye başladı beni. Hemen onu da attım abi kirli poşetine. Bir tane kirli poşetim var. Böyle bak yine taktikler taktikler. Hiç yapacak bir şeyiniz olmadı mı bunları yapın. Bak işte burası Grönland denen yer. Burası böyle mülteciler, işte göçmenler bu bölgede yaşıyor, takılıyor falan. Şimdi kebap yemeye yine buraya geldim. Nerede bulacağız, nasıl aşacağız bilmiyorum ama göreceğiz. Evet, şimdi 85 krona dürüm kebap yedim. Yani işte bizim döner, ne lavaş arası döner gibi düşünün. Onu yedim, bir de kola içtim, 85 kron. Dediğim gibi hani bu yiyebileceğiniz en ucuz yemek Norveç'te. Şimdi size birazcık sokağı göstereceğim. Bir de bugün ilk defa bir hafta sonra şehir hakkında ve Norveç hakkında birazcık sohbet edeceğiz. Çünkü dediğim gibi ben bu sohbeti Oslo'da etmek istiyorum. Çünkü Oslo bildiğiniz gibi buranın başkenti. Hadi bakalım hem sokakları görelim hem de size Norveç'le ilgili birkaç şey anlatayım. Şimdi arkadaşlar Oslo'nun şöyle bir durum var. Oslo bilinene göre 1050 yıllarında falan işte kuruluyor. Böyle bildiğiniz gibi böyle Norveç tamamen fiyortlardan oluşan kocaman bir ülke. İşte buradaki bu Oslo fiyordunun da artık fiyordun ismini tam bilmiyorum artık, yanlışsam düzeltin. Bu Oslo fiyordunun olduğu tarafta da böyle iç kesime doğru 1050 yıllarında resmi olarak bir şehir kuruluyor. Ama hani kalıntılara göre bilindiği üzere ta taş devrinden beri burası kullanılıyor. Çünkü insan olan her yerde orada bir şekilde hani bir işte tapınak yapıyor, bir tarım yapıyor, bir şeyler yapıyor yani. O yüzden de Oslo aslında çok eski bir yerleşim yeri ama 1050 yılından beri resmi olarak kullanılıyor arkadaşlar. Bak böyle şimdi bugün hiç turistik olmayan yerleri gezeceğiz. Turistik olan yerlere de uğrayacağız ama böyle değişik değişik yolları yürüyerek. Aynı zamanda arkadaşlar şimdi bu bildiğiniz gibi Norveç aslında hepsi Viking ülkesi. Yani burada aslında İsveçlerle Norveçleri ayıran ana şey Burada abi İsveçliler doğuya sefere gidiyor, işte Karadeniz bölgesine, ondan sonra işte Rusya taraflarına falan gidiyor oradaki Vikingler. Norveç'teki Vikingler de işte Britanya'ya gidiyor, ondan sonra işte İzlanda'ya gidiyor. Yani batıdaki seferlere çıkıyor. O yüzden Norveç'in tarihini İsveç ve Danimarka'dan ayrı düşünmek imkansız. Finlandiya ile pek dil olarak da alakaları yok, tarih olarak da alakaları yok. O yüzden Finlandiya İskandinavya'nın aslında birazcık da yabancı bir çocuğu. Ama Norveç öyle değil abi. Norveç, Danimarka ve İsveç tarih boyunca bir bütünler. İşte beraber imparatorluk kuruyorlar, beraber batıyorlar, ondan sonra savaşıyorlar, dövüşüyorlar vesaire vesaire. Bunları araştırırsınız. Neyse işte eskiden buranın başkenti Bergen, Norveç'in. Ondan sonra zamanla Oslo yükselmeye başlıyor, yükselmeye başlıyor, yükselmeye başlıyor. Ama ismi Christiania olarak kalıyor. Ondan sonra 1800'lü yıllarda tekrardan Oslo'ya Oslo ismi veriliyor ve böylece 300 sene sonra başkent tekrardan eski ismine kavuşmuş oluyor. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. İstanbul ve Oslo kardeş şehirler. Yine İstanbul bir başka şehrin daha kardeş şehri. Zaten İstanbul bir sürü şehirle kardeş şehir. Orası ayrı bir konu. Böyle bir durum var yani. Oslo aynı zamanda dünyanın en pahalı şehirlerinden birisi. Yani burada yiyebileceğiniz en ucuz yemek 8-8,5 euro. Bak en ucuzu yani. Hani böyle en turistik olmayan yere gidin. Yine daha aşağıya yemek bulmanız çok zor. Böyle işte kurabiye murabiye bulabilirsiniz. Yani ne bileyim işte poğaça, kek, ıvır zıvır. Onları 1-2 euroya bulabiliyorsun ama hani onlarla da nereye kadar besleneceksin abi? Hani 1-2 gün gelsen okey, beslen git de. Ben şimdi geldim Norveç'te bir ay zaman geçireceğim. Böyle bir durum var. Şu an ara sokaklarındayım bak. Buralar pek de nasıl desem, yani Norveç'te her yer güvenli de hani güvenlinin güvensizi buralar, öyle söyleyeyim. Yani çünkü dünyanın en barışçıl ülkelerinden birisi Norveç arkadaşlar. Bak 4 gündür 5 gündür sokakta yatıyorum. İnşallah bir de gelip ne yapıyorsun demez ama bugüne kadar da kimse gelip de ne yapıyorsun demedi. Bir de şehir sürekli inşaat halinde. Bu bütün İskandinavya'da böyle. Artık şehirlerini büyütüyorlar. Çünkü nüfus artıyor. Çünkü ekonomileri çok iyi durumda. O yüzden bütün dünyadan göç alıyorlar. Zaten İsveç artık bir göçmen ülkesi haline geldi. Ama Norveç öyle değil. Norveç dışa daha kapalı bir ülke arkadaşlar. Şimdi de şuradan geçeceğiz herhalde. Ya. Tak. İşte tak tak da teşekkür ederim demek. Zaten Norveççe konuşuyorsan Danimarkaca ve İsveççe de anlıyorsun. Öyle bir durum var yani. Öyle işte Norveç daha göçe kapalı bir ülke arkadaşlar. 5,5 milyonluk bir nüfusu var. Ekonomisi çok gelişmiş durumda. Kişi başına düşen gelirleri 80 bin doların üzerinde yıllık. O yüzden de zaten 8,5 eurodan daha aşağı yemek yemeniz pek mümkün değil. Bir de size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı'nda hani Norveç'in ne kadar güvenli bir ülke olduğunu anlamanız için söylüyorum bunu. İkinci Dünya Savaşı'ndan beri Norveç'te toplamda öldürülen polis sayısı arkadaşlar sadece 10. Bak bizim bir haftada şehit olan polis sayısı 10'u geçer bazen. Siz düşünün yani hani. Bizim bir haftadaki şehit olan polislerimizin sayısı burada 2. Dünya Savaşı'ndan beri aynı yani.
10 kişi, sadece 10 polis ölmüş burada. 1945 yılından 2022 yılına kadar, yani 55 artı 22'den 77 sene yapıyor arkadaşlar. Böyle bir durum var yani, siz düşünün. Bir de şöyle bir şey var. Burada da krallık var ama sadece sembolik olarak. Yani istersen ben sen bile dava açabilirsin krala ve kraliçeye. Şuradan gideyim. Ama şimdi mesela diğer ülkelerde şöyle bir kavram var. Mesela işte King of Denmark. İşte Danimarka'nın kralı, işte King of England, işte İngiltere'nin kralı vesaire. Burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Norway's King. Hani şunu demek istiyorlar. Şimdi ben bunu Türkçe'ye çevirince ikisi daha iyi olacak. Ama İngilizce bilenler bilir. Bunun anlamı şu arkadaşlar. Mesela diğer ülkelerde İngiltere'nin kralı, işte ne bileyim Danimarka'nın kralı. Yani ülke krala ait. Ama buradan İngilizce çevirisinde Norveç'te şöyle bir şey var. Kral ülkeye ait. Ülke krala ait değil. O yüzden de Norway's King diyorlar yani. Öyle bir kavram var işte. Bu da ayrı bir detay bence. Çok tatlı bir detay çünkü ben böyle şeylere çok önem veririm. Gerçekten de ülke kralın değil. Kral ülkenin. Çok güzel bir kavram. Şimdi Damstenet diye bir yere geldim. Şimdi buraya göstereceğim size de. Ben buraya nereden giriliyor çözemedim. Burası açık hava müzesi gibi bir yer herhalde. Böyle eski eski şey evleri var burada. Norveç evleri var diye düşünüyorum. Oha, sokağın tatlılığına baksana. Ana ne güzel yaşanır ama özel arazi, giremiyoruz. Neyse çıkalım da. Ama bak sırtımda bu 20 kiloluk çantayla şimdi bütün şehri yürüyeceğim. Ana. Tıkandım. Çok güzel sokakları var ya. Galiba doğru yerdeyim. Bak bu evlerin hepsi eski. Böyle işte arkadaşlar, burası da böyle bir meydan. Hani şu yoldan geldim zaten, ben de böyle geldim. Şimdi bu arkamda gördüğünüz evler, yani şu tarz evler. Bunlar mesela böyle 18 ve 19. yüzyıldan kalan Norveç evlerinin aynıları. Hani bunları burada böyle korumuşlar. Hani bizim nasıl eski Osmanlı konakları varsa bunların da böyle eski Norveç evleri var. Bir de kuzeyde benim bildiğim kadarıyla bu Norveç evlerinin üstlerini, çatılarını şeyden yapıyorlar. Çimden yapıyorlar ki yalıtımı iyi olsun diye. Böyle çatının altına da meşe ağacının kabuğundan ince bir böyle kağıt gibi bir şey koyuyorlarmış. Onun üzerine de kum, onun işte toprak, onun üzerine de Ne o çimleri falan ekiyorlar. Böylece yalıtım sağlıyor. Ama herhalde güneyde, çünkü Oslo bildiğiniz gibi en güney noktalarından birisi Norveç'in. Böyle bir şey gerek duymamışlar ama genelde evleri de ahşaptan yapmışlar. Ahşap ve tuğla. Zaten kerestecilik çok yaygın İskandinavya'da. Çünkü gerçekten orman arazileri çok yüksek, çok fazla. O yüzden de genelde evlerini ahşaptan yapmışlar. Hani her yerde böyle, İzlanda böyle, İsveç böyle, Grönland böyle, bu şekilde yani. Hadi şimdi gideyim. Şimdi şu yukarıda Aşk Yolu diye bir yer var. Çıkabilirsem orayı da göstereceğim size. Hadi bakalım gidelim. Bak böyle park mark geze geze gidiyorum aşk yoluna. Şuradan geldim böyle gidiyorum. Şurası da mezarlık. Bir de şimdi Norveç'le ilgili size genel bilgiler vereyim arkadaşlar. Norveç dünyanın en pahalı 4. ülkesi ve aynı zamanda dünyanın en zengin 5 ülkesinden biri kişi başına düşen gelir olarak. Şimdi Norveç dünyanın balık pazarını elinde bulunduran bir ülke. Yani bir gün dese ki ben dünyaya balık satmıyorum kardeşim dese, Rusya gibi dese ki ben dese gaz vermiyorum yerine işte ben balık vermiyorum dese, bir anda abi dünyadaki balık fiyatları uçup patlayabilir yani. Hani o derece bir ülke. Yoruldum. Neyse işte desek ki böyle işte ben balık satmıyorum dese bir anda dünyanın balık piyasası patlar, hatta böyle bir anda fiyatlar artar vesaire. Çünkü inanılmaz bir avcılık var ve bunu da sürekli sürdürülebilir olarak yapıyorlar. Yani atıyorum av yasağı varken kimse gidip de balık avlamıyor abi. O yüzden de bu balık avcılığını sürdürülebilir bir şekilde yapabiliyorlar. İşte zaten efsaneye göre, hatta efsaneye göre değil, bilinene göre Japonlara sushi yapmayı da Norveçler öğretiyor. Diyor ondan sonra da Japonya'da bu bir sokak yemeği haline aldıktan sonra da artık tüm dünyaya Japon yemeği olarak, Japon mutfağının bir parçası olarak yayılıyor. Böyle bir durum var yani. Bir de Norveç arkadaşlar Avrupa Birliği'nin bir parçası değil. Avrupa Birliği'ne katılım için iki kez referandum yapılmış ve ikisinde %51 hayır çıkmış. Yani Avrupa Birliği'ne katılmak istemiyoruz demişler. Nedeni çünkü iki sebebi var aslında. Bir, hatta üç sebebi var. Bir, kendi gazlarını kendileri çıkarıyorlar Kuzey Denizi'nden. İki, balıkçılık sektörü ellerinde. Üç, refah seviyesi Avrupa'nın çok daha üstünde. Yani o yüzden hem Avrupa Birliği'ni kendi parayla fonlamak istemiyorlar İsviçre'de olduğu gibi. Hem de aynı zamanda Avrupa Birliği'nin bazı kuralları var balıkçılık sektörüyle ilgili. Hem de onlarla kendi sektörlerini kısıtlamak istemiyorlar. Bir de bununla beraber 60'lı yıllarda arkadaşlar Norveç'te benzin, gaz, işte doğal gaz yatakları, gaz yatakları falan fistan işte bulunuyor Kuzey Denizi'nde. Ondan sonra bunlar 60 ile 74 yılları yanlış hatırlamıyorsam ama yanlış da olabilir. Neyse o zamanlarda işte 60-70'lerde bu petrol arama izni BP'ye veriyorlar. Diyorlar ki BP al burada petrolünü ara çıkart vesaire. Ondan sonra 74 yılında Norveç kendi, bizim Türkiye petrolleri var ya, TP devletin sahip olduğu. Onun gibi Norveç'te kendi şirketini kuruyor ve diyor ki abi başka hiçbir yabancı şirket benim topraklarımda benzin, gaz, doğalgaz hiçbir şey arayamaz. Bunu sadece ben yaparım ve bunu ben yürütürüm abi. Ondan sonra gidiyorlar bütün izinlerini iptal ediyorlar başka yabancı şirketlerin, İngiliz, Amerikan vesaire etc işte artık neyse ve kendileri çıkartmaya başlıyorlar.
Aynı zamanda bunu da şöyle yapmıyorlar. Şimdi mesela Suudi Arabistan gibi ülkeler bir anda petrolü çıkartıyorlar. Çıkartıyorlar, çıkartıyorlar, çıkartıyorlar ve satabildikleri kadar satıyorlar ve ekonomiyi besleyebildikleri kadar besliyorlar. Ama bunun şöyle bir dezavantajı var arkadaşlar. Şimdi eğer ekonominiz sadece benzine, işte doğalgaza, petrole veya doğal kaynaklara bağlıysa bir gün bunlar bittiğinde veyahut da kullanılmadığı zaman ekonominiz biter. Rusya'nın olduğu gibi. Mesela benzin fiyatları düştüğü anda Rusya'nın ekonomisi yarı yarıya düşüyor bir anda. Ama Türkiye gibi çeşitlendirilmiş ekonomilerde böyle bir problem olmaz. Mesela Türkiye çok çeşitlendirilmiş bir ekonomi. Birçok farklı sektörü var. İşte sanayisi var, otomotivi var, işte tekstili var vesaire vesaire. Norveç'te bu tuzağa düşmemek için demiş ki biz petrolü aşama aşama çıkartacağız. Atıyorum her sene, sıkıyorum şu anda rakamı, 50 bin ton petrol çıkartacağız. Daha fazlasını çıkartmayacağız. Ve buradan kazandığımız paraları da özellikle sürdürülebilir alanlara yatıracağız diye. Ve ondan sonra da bu petrol parasından gelen parayı da her zaman sürdürülebilir sektörlere yatırıyorlar. İşte ne bileyim yenilenebilir enerji olsun. Ondan sonra işte farklı alanlar olsun, eğitim olsun. Veyahut da kamu harcamaları olsun. Böyle bir sistem oluşturmuşlar. O yüzden Norveç bir gün petrol değersiz dahi olsa ya da bir gün petrol bitse de kimse de istemese de yine de hala zengin bir ülke olarak kalacak. Hatta dediklerine göre Norveç İsveç'ten daha fakir bir ülkeymiş. Bu petrol bulunana kadar. Petrol bulunduktan sonra da daha da zenginleşmiş, zenginleşmiş, zenginleşmiş ve şu anda Avrupa'nın en pahalı ikinci ülkesi, en zengin de ikinci ülkesi İsviçre'den sonra diye biliyorum. Tabii burada daha işte Lüksemburg ve Liechtenstein mi ne tam söyleyemiyorum. İki ülke daha var Avrupa'da. Onlar o kadar ufak ki o yüzden kişi başına düşen gelir çok yüksek. Hani artık onları diğer ülkelerle kıyaslamak doğru olmaz. Çünkü hani ne bileyim Çanakkale kadar ülke. Belki daha ufak. Hani artık onları da kıyaslayınca artık çok da doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü burada 5,5 milyonluk bir Norveç'ten bahsediyoruz. Böyle bir durum var yani kısaca. Bir de tüm konuştuğum yabancılar Norveç'te ırkçılık kesinlikle yok dediler. Ve Norveç'in en büyük problemlerinden birisi yaşlanan nüfusu. Nüfusu çok hızlı yaşlandığı için ve çok fazla yaşlı insan olduğu için de iş gücü eksikliği çekiyorlar. Yani genç insan arıyorlar. Böyle bir durum olduğu için de dışarıdan göçe kısmen açık bir ülke. Eğer yeterli şartları sağlarsanız ve eğer size ihtiyaçları varsa sizi ülkelerine kabul edebiliyorlar ve burada çok rahat bir şekilde yaşarsınız. Kimse sizi diliniz, dininiz, ırkınız ya da görünüşünüz yüzünden yargılamayacak. Zaten burada insanlar birbirine bakmıyor oluyor. Yani sokakta bile birbirlerine bakmıyorlar. İnanılmaz derecede böyle değişik ve güvenli bir ülke yani. Aklınızda bulunsun. Bir de Norveç NATO üyesi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi İsveç'le Finlandiya'nın NATO'ya katılması bir ara Türkiye'nin de gündemine oturmuştu. Ama şu anda işte Norveç uzun yıllardır NATO'nun üyesi ve kuzeyde, Kuzey Kutbu'nda Rusya'nın dengeleyici unsurlarından birisi. Bakalım Rusya nasıl tepki verecek Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya katılmasına göreceğiz ya da tepki verebilecek mi vesaire vesaire. Onları henüz bilmiyoruz.
Ama durum bu şekilde yani. Bir de arkadaşlar Norveç'te 400 bin tane göl var, 240 bin tane de kayıtlı ada var. Yani siz düşünün. Dünyanın en çok göl ve ada barındıran ülkelerinden birisi. Bir de bu hani kıyıda fiyortlar var dedim ya. Bu fiyort tipi kıyılar arkadaşlar 3 ülkede var. Grönland'da var, İzlanda'da var ve Norveç'te var. O yüzden de bunlar çok önemli ve Norveç hiç de ufak bir ülke değil. Türkiye'nin yarısı kadar yüz ölçümüne sahip ve aynı zamanda bunun da büyük bir kısmı kıyı şeridini oluşturuyor. Şimdi kıyı şeridini oluşturduğu zaman da böyle kocaman Atlas Okyanusu'nun kuzeyinde böyle fiyortlardan oluşan bir kıyı oluşuyor. Ve bu kıyı şeridi de deniz canlıları için inanılmaz derecede önemli. Çünkü oralara girip besleniyorlar, zaman harcıyorlar ve bununla beraber de oralarda ürüyorlar. Bir de Norveç'te arkadaşlar işte deprem veyahut da ne bileyim orman yangını gibi felaketlerle uğraşmıyorlar burada. Ama buranın da başka bir kötü yanı var mesela. Burada en çok uğraştıkları doğal felaket heyelan ve çığ arkadaşlar. İşte toprak kayıyor vesaire vesaire öyle şeyler oluyor. Zaten ben size önümüzdeki bölümlerde buranın fiyortlarını da göstereceğim. Fiyortlarda göreceksiniz. Yani oradan çığ veya heyelan düşmeme ihtimali diye bir şey yok. Yoruldum vallahi ya. Çanta çok ağır. Evin güzelliğine baksana ya. Gel yaşa işte. Şimdi aşk yoluma, aşıklar yolumuna oraya doğru gidiyorum. Böyle işte Norveç'in başkentini yani Oslo'nun sokakları böyle abi. Burası inanılmaz yaşanabilir. Bizim köyler gibi başkenti var ya. Gerçekten inanılmaz ve saygı duyulması gereken bir şey. Bak bahçede böyle işte salıncak malıncak ıvır zıvır var. <laughs> Ya evin güzelliğine bak, kafayı yiyeceğim. Başkent abi, merkeze 20 dakika yürüyerek gidebiliyorsun ve şu evde oturduğunu düşün. Galiba şuradan başlıyor yol. Aşıklar yolu mu ne? Burası da işte şey galiba bak. Şöyle yazılıyor. Görüyorsunuz bilmiyorum. Kıyar işte bilmem ne bilmem ne işte. Aşk yolu mu ne? Aynen bu yol olması lazım. Hadi gidelim. Bak böyle millet yine bahçesini falan kurmuş buraya. Burada takılıyorlar işte. Buraya gelmeye değer mi? Siz bilirsiniz. Böyle tatlış bir yol. Şimdi benim sırtımda çanta var. Normalde video çekmeyecek olsam ben buraya gelmezdim. Ama size göstermek istedim. Çünkü yani gerçekten tatlı bir yol ya. Bak abla uğraşıyor burada. Tarım yapıyor. İşte çiçek miçek, börtü böcek her şeyi ekmişler. Tatlış tatlış takılıyorlar. Böyle bizim şey köy yolu gibi işte. Güzel yer yani.
Burası madem aşıklar yolu, manitanızla gelin abi. Bende yok. Olanlar gelsin. <laughs> Biz yalnız geziyoruz. Bu yolda işte böyle kısacık bir yolda arkadaşlar. Bir de Norveçliler gerçekten çok sakinler. Çünkü yani hem refah seviyesi yüksek, hem Türkiye'nin yarısı kadar bir ülkede 5,5 milyon kişi yaşıyorlar. Yani nüfus yoğunluğu da çok düşük. Ve nüfusu da ellerinden geldiği kadar başkent hariç eşit dağıtmaya çalışıyorlar. Çünkü İskandinav ülkelerinde genelde böyle başkentlerde çok şey oluyor. Nüfus yoğunluğu oluyor. Ama o nüfus yoğunluğu da yayıyorlar. Mesela Norveç'in nüfusu 750 bin. Yani Türkiye'de 20'den fazla 1 milyondan büyük şehir var. Yani Türkiye'ye buraya koysan Türkiye'nin 30. falan büyük şehri olur. Yani öyle bir şehir burası, ufak. Böyle bir durum var. Yani bireysellik ön planda bu ülkede. Aynı zamanda eşcinsel evlilik serbest. Ha, burada isteyen istediğini yapıyor. Kimse kimseye niye onu yaptın? Niye bunu yaptın? Niye siyahsın? Niye beyazsın demiyor abi. Niye şort giydin? İşte niye onu giydin? Niye bunu giydin? Böyle bir polemik yok. Yani artık şu polemikleri aşın abi. Ben görüyorum hala. İşte yok niye o çocuk onu metroda öpmüş? Yok o niye kara çarşaf giymiş? İşte sonra o yok o ona niye saldırmış? O ona niye böyle demiş? O İmam Hatipliymiş. Bu bilmem nereliymiş. Bu Karslıymış. Bu Trabzonluymuş. İşte bu faşistmiş. Bu şeymiş. Abi sınıflandırmayın insanları. Bak. İki tip insan vardır abi bana göre. İyi ve kötü de. Bak iyi ve kötüyü geçtim. İyi ve kötü kişiden kişiye değişir abi. Bana göre iki tip insan vardır. Saygılı ve saygısız insan. O kadar. Ya çünkü iyi ve kötü hani abi şimdi adam gelip bana yemek versen olur vermesen olur. Benim hayalime, benim hayatıma, benim yaşam tarzıma saygı duymadıktan sonra. Yani zaten saygı budur abi. Adamın benim yaşam hakkıma saygı duyması lazım. Ama bak bu iyi bir insandır zaten. Senin yaşam hakkına saygı duyan bir insan çoğunlukla iyi bir insan olabilir. Ama bunları aşın artık. Daha bak geçen hafta gördüm. Kocaeli'nde bir tane adam demiş ki bir tane kıza niye şort giyiyor? Tanımıyor bir de ha. Abi sana ne? İşine bakacaksın abi, işine bakacaksın. Size içimi dökerken sapağı kaçırdım. Şimdi şeye gideceğim. Az önce gösterdiğim tarihi sokaktan yine geçeceğim. Ondan sonra Royal Palace yani Kraliyet Sarayı'na gideceğim arkadaşlar. Ve size Kraliyet Sarayı'nı göstereceğim. Bugün bu şehrin yarısını gezmiş olacağız. Diğer yarısı uzak bölgesi kalıyor. Uzak bölgesini size daha sonra götüreceğim. Çünkü uzak bölgesi gerçekten uzak. Hani bugün yürüyemem. Otobüs bileti alırım da aldığıma değmez. Çünkü çok geniş bir alan. Hani hava kararacak zaten 3-5 saat sonra. O yüzden size bugün gösterebildiğimi göstereyim. Kalanını da yarın öbür gün işte daha ne zaman çalışmıyorsam o zaman gösteririm. Bak yine bunların hepsi tarihi evler işte. Arkadaşlar ben Norveç'teki yerlerin isimlerini telaffuz edemiyorum. Kusura bakmayın. Edemiyorum yani. Hani çok farklı. Harfler farklı, sesler farklı. O yüzden böyle bir okuyormuş gibi yapıyorum. Artık Yapacak bir şey yok. Bak buranın ismini tekrar söyleyeyim. Dams şu işte Damstredet. Öyle bir isim var buranın. Ve tatlış tatlış sokaklar. Ponçik ponçik evler. Boyalı boyalı. Boyalı boyalı. Yoruldum he. Bu arada Norveç erkekleri de çok yakışıklı abi. Böyle işte Viking gibi, kadınlar da çok güzel. Onun da şimdi hakkını yiyemem. Çünkü ırk çok saf kalmış. Yani mesela İsveç'te falan nüfus karışmış artık göçmenlerle. Ama burada daha böyle bir arı ırk var, onu görebiliyorsun yani. Şehrin bir kısmını gördük. Şimdi gidip Kraliyet Sarayı'nı görelim arkadaşlar. Hadi bakalım, yolumuz açık olsun. Bir yaklaşık 20 dakika falan yürürüm herhalde bu çantayla. Çünkü mola vererek yürüyorum. Çok ağır. Burada yine kilise var bak. Abiler yapmış. Burada bir kilise daha var. Böyle her yer kilise. Ama Norveç ateist nüfusu bayağı yüksek bir ülke arkadaşlar. Onu da unutmayın yani. Bayağı bir diğer ülkelere göre yüzde olarak çok yüksekte. Hadi Avrupa'nın en zengin ülkesinde böyle bir sokaktaki arabaları sayalım. Kaç tane Tesla çıkacak? Bak sokak şuradan başlıyor. İlk Tesla bu arkadaşlar. Gidelim gidelim gidelim. Ben de daha bilmiyorum ama bakalım, merak ediyorum şu an. Başka Tesla yok. Başka Tesla burada yok. İleride var galiba. Merso çıktı. Aa bak bir Tesla daha var. İkinci Tesla. Bak daha şuradan şuraya geldik. 10-12 araba bak. 2, 4, 6, 8, 9, 9 arabadan ikincisi Tesla. İkinci Tesla. Ondan sonra şurada başka var mı? Bak şurada var. Solda üçüncü Tesla. Sadece sokakta yürüyor ama gördüğümü söylüyorum. Şu var dördüncü Tesla. Şunun arkasındaki de Tesla. Beşinci Tesla. <laughs> Kafayı yiyeceğim ya. Bak bunların böyle elektrikli şarj üniteleri var. Altıncı Tesla. Bu da Tesla. <laughs> İnanılmaz yani. Bak şuradan şuraya kadar geldik. Bir de şu sağdaki sokak var. 6 tane Tesla gördük arkadaşlar. Norveç böyle bir ülke işte. Her yer Tesla. Bu caddenin solu Karl Johan mı en ünlü caddesi işte buranın İstiklal'i. Bu cadde dümdüz gidince de şeye gidiyor. Royal Palace, yani Kraliyet Sarayı'na çıkıyor. Bir de size şunu göstermek istiyorum. Ben bu dekoru çok sevdim. Siz de beğenecek misiniz acaba ke? Acaba ke? Ha bak sandalyelere bak maşallah. İzmit'te de var aynısı. Bak böyle bir şey yapmışlar, çok güzel. Alüminyum desen değil, plastik desen değil, ne olduğunu anlamadım ama işte böyle bir şey yapmışlar. Hoşuma gitti. Güzel duruyor.
Abi şarj aletlerim, iki tane iPhone kablom vardı. İkisi de çakmaydı. İkisi de bozuldu. Şimdi gidip bir tane şey bulmam lazım kendime. Şarj aleti almam lazım. Karl Johans'a gideceğim herhalde. Belki süpermarketlerde varsa süpermarketten en ucuzunu alıp kullanacağız artık. Yapacak bir şey yok.